Beşinci ayda Mayıs ayında e, kuru çaya yüzde kırk üç oranında, tekrar akabinde yüzde dokuz gibi çaylarına e, zam geldi. Yani kuru çaya zam geldi.
Zonguldak Kahveciler ve Lokantacılar Esnaf Odası Başkanı Alparslan Küçük, kuru çaya gelen zam nedeniyle çay ücretlerinde zamlanacağını açıkladı. Başkan Küçük yaptığı açıklamada yeni zamla birlikte çay ocaklarında altı buçuk lira, kahvehane ve kıraathanelerde yedi buçuk lira, kafeteryalarda ise on beş liradan yeni fiyattan satılmaya başlanacağını belirterek şunları söyledi.
Biz normalde ikinci ayda Şubat ayında çaya zam almıştık. O zaman kahvehanelerimiz beş lira, çay ocaklarımız da dört buçuk liraydı. Fakat bu son gelen yüzde kırk üç ve artı dokuz nokta üç yani peşine gelen zam artışları kahveci esnafımızı, çay ocağı çalıştıran esnafımızı zor duruma sokmuştur. Malumunuz yedinci ayda asgari ücretin artmış olması, gelen ek vergilerle beraber çaya da zam kaçınılmaz olmuştur. Bu yönde yakın zamanda üst kuruluşumuz olan Esnaf Odaları Birliği'ne yeni hazırlamış olduğumuz çay tarifemizi sunacağız. Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Mevcut, mevcut beş liranın üzerinde yüzde elli küsüre yakın bir zam söz konusu. Çünkü çaya da o kadar zam geldi, kuru çaya. Ee, en kısa zamanda da kahveci esnafımızın ve çay ocağı çalıştıran esnafımızın e, çay zammını da gündeme getirip yeni fiyat tarifemizi, teklifimizi sunacağız.
Lokantalarda et yemek ücretlerinde zamlandığını ifade eden Zonguldak Kahveciler ve Lokantacılar Esnaf Odası Başkanı Alparslan Küçük şunları söyledi.
Biz lokantalarımıza ikinci ayda et yemeklerine zam aldığımızda, yemeklere zam aldığımızda kıymanın kilosu yüz elli lira, yüz altmış lira civarındaydı. Bugün üç yüz elli lira civarında, daha da e, yukarıda. Yine et aynı şekilde, karkas et. E, lokantalarımızda sıkıntıda, e, aldığımız zamlar e, günü kurtarır hale gelmiştir. Yani günü kurtarıyor lokantacı esnafımız. Bunu da buradan söylemek isterim. Et yemeklerimiz zamlandı. Et yemeklerimiz e, Haziran ayı itibariyle e, yeni zamlarımızı aldık biz. E, malum ondan sonra da yine asgari ücrete zam geldi. E, vergilerin de artmasıyla beraber yeni tarifemizi çıkardık ama bu tarifemiz de artık kurtarmıyor. Her gün ete zam geliyor, her gün e, margarine, ayçiçek yağına zam geliyor, kıymaya zam geliyor, sebzeye zam geliyor. Bugün bir kilo domates otuz otuz beş lira.